Açılış konuşmasını yapan Basri Türk'ün ardından konuşan Genel Başkan Şükrü Durmuş, bazı turizm firmaları adına buraların imara açılması tabiri caizse peşkeş çekilmektir. Bu olay Bolu için bir talihsizliktir dedi.
Sendikal mücadelesi e, emek eksenli ve sınıfsal eksenli bir mücadeledir ama aynı zamanda sendikal mücadelenin ekoloji mücadelesiyle birlikte yürümesi gerektiğini düşünüyoruz.
Issue. It is basically about labor and class struggle, and we think they, they must go together.
Dolayısıyla bugün Bolu'yu seçmemizde e, çok anlamı var Bolu'da e, bu açılışı yapmamız.
Why we, why we have chosen Bolu means a lot, and why you are here was is very important for us.
Özellikle Yasmin'in burada olması bizim için çok önemliydi. Çünkü Bolu'da yaşayanlar bunu çok iyi bilir, basın çok iyi bilir.
Is people, people living in Bolu know that very well, and, and also the media
Mhm.
Bolu'da F S C dediğimiz sertifikasyon çalışmaları yürütülmektedir yaklaşık beş yıldır.
in Bolu.
Ama F S C çalışmalarının yürütüldüğü alanı da kapsayan büyük bir alan ne yazık ki e, inşaat da açılacak.
S F C, it includes many things,
Yani buradaki bazı turizm sektörlerine tabiri caizse peşkeş çekilmesi adına imar izni çıkarılmıştır.
and, and construction will be opened
Bu gerçekten Türkiye'nin en güzel yerlerinden biri olan Bolu için bir talihsizliktir.
of places.
Bu anlamıyla biz Bolu'yu çok önemsiyoruz.
So that so we care about Bolu a lot, and in, in terms of nature, mm-hmm.
Bolu bu doğasıyla, el değmemiş doğasıyla gerçekten korunmalıdır. Bu varlığı devam etmelidir.
and it must be very protected,
Eğer bu alanlar ranta açılırsa gerçekten Türkiye değil dünya çok şey kaybetmiş olacak.
remain protected. If it, if it is opened to you know construction, the nature get worse.
O anlamıyla da Bolu basınının ve Türkiye basınının burada yaşanan olayları bilmesi gerekir diye düşünüyoruz.
People must know what's going on in, in Bolu.
Bolu'yu seçmekteki bir amacımız da budur.